Az önce balıkları götürdük. Şimdi çayı demledik. Beraberinde helva da var. Genelde hep balıkla birlikte helva verirler. O bir balığın o böyle bir şeyliğini alıyor galiba, değil mi?
Ya da balıkların ölmüşüne mi gitsin oluyor? Öyle bir şey. Öyle balıklar.
<laughs> Helvadır o.
<laughs> Elma.
<laughs> Hiç onu düşünmedim ama hani böyle bir yangınlığı alsın gibi mi, bu baygınlığı alsın diye herhalde helva yediriyorlar falan. Helvayı severim. Normalde de çayla içmeyi çok çok severim. Özellikle şu muzları da niye aldık onu söyleyeyim. Her seferinde niyetimiz şöyle çikolatayla birlikte hani ateşin üzerinde yapıyorlar ya. Bir gün Oğuzhan'a dedim ki, Oğuzhan dedim, senden dedim bir şey isteyeceğim. Söyle abi dedi, ne isteyeceksin dedi. Ya dedim bir gün ateş yakalım dedim. Ateş yakmayı hep görüyorum dedim. Hoşuma gidiyor. Muzların arasına çikolatayı koyuyorlar. Onu ateşin içerisinde pişiriyorlar. Ondan sonra yiyorlar falan. Baktı Oğuzhan dedi ki, abi dedi, benden daha zor şey ister dedi. Bu ne dedi? Basit bir şey dedi. Basit bir şey ama o günden beri ne Oğuzhan'la ne de Enes'le aynısını yapamadık. Hep bir şey oluyor. Muzlar alınıyor, çikolata alınıyor. Ona fırsat kalmadan gidiyoruz. En son bugün de ateş yakmadık dışarıda. Dışarıda ateş yakmayınca Enes dedim ki o zaman ateş yakamıyorsak bugün bu muzlar bu çikolatayla yenecek. Evet, bu muzlar bu çikolatayla yenilecek. Enes, sistem ortayı kesiyorum.
Evet hocam. Aynı şekilde. O
Kesiyorum. Hop, çok iyi. Bunu şöyle söyleyeyim. Fırın var. Kuzine de. Oo.
çok iyi ya hocam.
Çok iyi. Gel gel böyle.
Geleyim hocam. Şöyle.
Beni çekme, çikolatayı çek. Aa, şuraya bakar mısın? Bitter aldım özellikle. Bitter de severim ha.
Benim favorim hocam. Başka çikolata yemem ben.
Ha, kimileri sevmez falan ama ben bitteri çok severim.
Ben hastasıyım. Yani çikolata yiyeceksem bu.
Evet.
Kesinlikle bu.
Şunu açtığımıza göre aralarına dolduruyoruz.
Hocam çok acımasızsınız ya.
Hem de nasıl. Sonra şunu da araya gömelim. Bol çikolatalı olsun.
Evet.
Peki kalan parçayı ne yapıyoruz?
Hocam afiyet olsun.
Tabii ya. Bunu da sen ye.
İyiyim hocam.
Hı hı. Tamam. Şu iyi. İkiye yarıyoruz. Beraberinde bitter çikolatayı açıyoruz.
Hocam o kırıldı, o düzgün olmadı. Ben onu.
<laughs> Bence de. Bir daha diyorsun. Anlamadım ben. Buradan Oğuzhan'a selam yolluyoruz.
Evet.
Bak. Senin sözün vardı ama kime niyet kime kısmet. Evet, bitler, çikolatalar sırayla diziliyor. Bunu abicim zaten fırın kuzine gayet iyi durumda. Be. Şunu da içine atarsak.
Evet. Alayım hocam.
Tamam. Ben yine bir tadına bakayım.
Bakın hocam.
Yok.
Kıvamında değilse başka açalım.
Oldu oldu. Olay nasıl?
Süper hocam.
Bakalım şansımıza bahtımıza ne çıkacak. Kuzine atıyoruz.
Hadi bakalım.
Abi şunun uçlarını keseyim ya. Başka bir şey oldu. Evet. Unutmayız burada değil mi?
İnşallah hocam. <laughs> Peki hocam.
O muzlar bugün yenecek.
Aynen. Hocam hemen çöp sepetine atayım onları.
Ha?
Ha, evet.
Tamam. Aa.
O zaman sağlam bir çay gider hocam şimdi.
Çay gider. Bu sana.
Aynen hocam. Tamam, çok kıvamında oldu. Evet. Tam.
Enes demli seviyor. Bana da bu yeter.
Hocam.
Helvanın tadına bak istersen.
Bakayım hocam. Şöyle alayım. Hocam çok yumuşak ya.
Ha.
Hı.
Güzel çayla iç. Müthiş.
Süper hocam ya.
Enes, çay keyfini de yapıyoruz ama yan tarafta ben tezgahın üzerinde bulaşıklar <laughs> görüyorum.
<laughs> Onların önemi yok. Bu saatten sonra onların bir önemi yok. Hocam şurayı gösterin. Yani eskiden orada yıkamaktansa bulaşıkları bu sefer ben yıkarım hocam.
Yıkar mısın diyorsun?
Yıkarım. Bu sefer ben yıkayacağım.
Tamam. O şerefi sana bağışlıyorum.
Evet, onlar benim. Kimseye vermem hocam.
<laughs> Tamam.
Yeter ki burada yıkayalım ya.
Tamam, doğru söylüyorsun.
Çok güzel oldu ya.
Tamam, bunun da şeyini aldığımız, haberini aldığımıza göre sen yıkacaksın, ben bayağı yayılabilirim.
Aynen. Aynen aynen. Rahatlığınıza bakın. Zaten sözüm var size hocam.
Tamam.
Bu çeşmenin başına Ridvan Dişli hayratıdır diye yazacağım bunun üstüne.
Tamam.
<laughs> Çok emeğiniz var. Çok sağ olun.
O doğru diyorsun. Bayağı bir mücadele ettik. Afiyet olsun.
Hocam çay mükemmel olmuş. Bence siz de devam edin.
Ellerine sağlık.
Geliyor. Hazır mısınız?
Geliyor. <laughs> Hazırım.
Yalnız hocam. Şuna bakar mısınız ya?
Olmuş mu?
Hocam olmaz mı ya?
Bakıyorum. Vay. Hadi bakalım.
Şimdi. O zaman yiyelim hocam ya. Fazla bekletme.
He?
<laughs> Fazla bekletmeyelim bunları.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Şuraya bakar mısın?
Hocam bu benim kedi üstünde yazıyor zaten.
Evet, Enes.
Oh, çok iyi ya. Yalnız sıcak hocam, dikkat edin ha.
Hı hı. Bir çay kaşığı ya da öyle bir, yani çay kaşığı yok.
Çay kaşığı. Burada çorba kaşığı var ama.
<laughs> Çorba kaşığı da olur, sıkıntı olmaz.
<laughs> Çay kaşığı hemen bakıyorum hocam. Hocam bu nasıl yeniyor şimdi?
<laughs> Onu ben de bilmiyorum. Deneyeceğiz, test edeceğiz, olacaksa devam edeceğiz.
Yani ben muzu normalde soyuyorum.
He.
Muzu öyle yiyorum ama.
Ya bu biraz böyle bir değişik bir şey olacak. Hadi bakalım.
Aynen şöyle. Çok sıcak ya. Hocam şöyle yapsak olur mu ya?
Tadına bak, bana da söyle.
Oho. Şöyle. Hazır mısınız hocam?
Hazırım hazırım ben sana hazırım.
Hocam bu çok değişik bir şey. <laughs> İlk defa yediğim için.
<laughs> Olmuş mu?
Hocam süper olmuş ya.
Ha.
Valla nasıl oluyor onu da bilmiyorum gerçi de. <laughs> Olmuşunu bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum ama sürekli kampçılar yapıyor bunu. Sürekli olarak muzun içerisine çikolata koyuyorlar ve yiyorlar.
Aynen hocam.
Ben de dedim nasıl olur? Artık normal ateş yakacağımız yok. Bari manayla kuzineyi bulmuşken içinde yapalım dedim. Olmuş mu diyorsun?
Bence olmuş hocam. Olmuş herhalde böyle bir şey.
Enes'im devam et.
Devam edeyim hocam. Hocam çok iyi ya. Önden çikolata geliyor. Arkasından muz. Süper ya. <laughs> Yani. Hocam ben şöyle bir köşede yiyeyim. <laughs> Ben.
Kamptı. Kampçılar. Kampçılar bu işi biliyor değil mi?
Aynen ya. Şöyle hocam. Ama bu rahatlık yok onlarda ya. Var mı hocam yani?
Ha?
Böyle bir rahatlık var mı?
Vardır, onlar da buluyorlar, keyiflerini yapıyorlar. Kampçılar keyifli adamlardır. Her durumdan keyif çıkarabilirler.
Aynen. En sevdiğim insan profili ya.
Kamp yapan insan.
<laughs> Kamp ve keyfini çıkartan insan profili benim favorim.
Bir de bir gün bir tenekede tavuk muhabbeti çekelim mi?
Onu da yaparız hocam.
Denedin mi hiç?
Denedim hocam bir kere de.
Ya.
O konuya girmesek. <laughs> Tavuğu yaktık çünkü de. Sonra mecbur ekmekle salata yemek zorunda kaldık.
Evet. Yemişliğim var. Yapanını gördüm de. Yemişliğim de var ama kendim yaptım mı yapmadım.
Ama yaparız hocam.
Yaparız yaparız.
Yani bunu yaptığımıza göre onu çok rahat yaparız yani.
Bana da öyle geliyor.
Hocam elleriniz çok iyi ya. <laughs>
Ben video çekiyorum ama bir yandan da yemeğinin derdindeyim.
Ben size diyorum ama.
<laughs> Pis çalışmışız. Ha, bir tane bitter çikolatayı yedim.
Abi yedik ya. Yalnız kabı da orijinal tabak gibi oldu ya.
Ha.
İlk defa yiyorum ben de bu arada.
Ben de ilk defa yedim.
Vallahi.
Dedim hep sürekli olarak görüyorum, görüyorum, görüyorum böyle kampçılar yapıyorlar. Hep acaba nasıldır falan filan tadını merak ediyordum. Ucundan yakaladık. Ateşte olmasa da kuzinenin içinde oldu.
Yani. Ama ateşte de yaparız. Artık bu bizim şeyimiz olur ya.
Ha?
Yani çay neyse, aynen.
Vazgeçilmezim değil mi?
Çay neyse yanında yaparız biz bunu.
Doğru, vazgeçilmezimiz olur.